Allah'ın peygamberi böyle işler yapmamalı. Kerpiç taşımamalı. Ver. Kendini çok yoruyorsun. Ne olur git otur. Biz yaparız. Bak yine taşıyor.
Çalışmak da ibadettir diyor.
53 yaşına geldi.
Senin yaşın kaç?
Unuttuğumuz bir şey var. Müminleri camiye çağırmak için. Mesela bir çan.
Çanı Hristiyanlar kullanır.
Boruya ne dersiniz? Yahudilerin kullandığı. Davul da olabilir.
Davulda kan kokan bir hava var.
İnsan sesine ne dersiniz? Umar bin el-Hattab'ın önceden söylediği gibi.
Peygamberimiz kabul ederse.
Seni seçti Bilal.
Beni mi?
Sesin güzel, kullan. Şuraya çık.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah. Hayya alas-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilahe illallah.